Tiyatro, konser, spor ve eğitim harcamalarında kullanabilecek. Size tavsiyem şu arkadaşlar, şehrimizi lütfen teneffüs edin. Çok görmek öğrencilerimiz adına bizleri de mutlu ediyor arkadaşlar. Tabii mekanlar şeref. Konya'nın tanıtımına çok büyük bir katkı sağladı. Birçok ülkenin devlet başkanı.
Güzel bir projeyle devam ettirmesini rica ediyoruz. Bekliyoruz. İnşallah.
Sevgili genç arkadaşlarım, Konya Modeli Belediyecilik anlayışımızda gençlerin yeri bizim için hep ayrı oldu. Bu zamana kadar aldığımız tüm kararlarda gençlerimizin fikirlerini aldık ve öğrenci şehri Konya'mızın gelişiminde bu fikirlere yer verdik. Her yıl gelenek haline getirdiğimiz Genç Kültür Kart Proje Destek Programımız ile şimdiye kadar sosyal sorumluluk faaliyetlerinde bulunan toplamda 18 gençlik grubu ve 51 öğrenci topluluğuna projelerini gerçekleştirmeleri için destek sağladık. Şimdi yeni proje destek çağrımızın başladığının müjdesini vermek istiyorum. Kültür ve sanat, sağlıklı yaşam ve spor, teknoloji ve sosyal medya, çevre ve sıfır atık, gönüllülük ve kişisel gelişim başlıklarında geliştireceğiniz projelerinize destek sağlayacağız. Detaylı bilgi için gençkultur.com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Tüm genç arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum.